Her şey yolunda gibi gece tam yedi sekiz saat uyudun. Ama sabah alarm çalınca gözlerini zor açıyorsun. Kendini yorgun, sersemlemiş ve hala uykulu hissediyorsun. Peki neden? Yeterince uyumak iyi bir uyku çektiğin anlamına gelmiyor olabilir. İşte sabahları yorgun uyanmanın üç gizli sebebi. Uyku süresi değil, uyku kalitesi asıl önemli olan. Telefon ışığı, gürültü, stres ya da geç saatlere kadar ekran başında olmak, bunlar vücudunun derin uykuya geçmesini engeller. Derin uyku yoksa beyin ve vücut tam anlamıyla yenilenemez. Sabah uyansan da içeride sistem hala uykudadır. Çözüm mü? Yatmadan en az bir saat önce telefon ve ekranlardan uzaklaş. Odanı serin ve karanlık tut. Ve mümkünse her gün aynı saatte yat, aynı saatte kalk. Uyumadan hemen önce yediğin pizza, makarna ya da tatlı, vücudun o sırada uyku yerine sindirim moduna geçer. Sindirim sistemi aktifken kaliteli uyku neredeyse imkansız hale gelir. Ne yapmalısın? Yatmadan en az iki üç saat önce yemeği bırak. Gece acıkırsan sadece bir bitki çayı ya da yoğurt gibi hafif şeyler tüket. Sabah uyanır uyanmaz telefonuna bakıyorsan büyük hata. Vücudun biyolojik saati için gün ışığı çok kritik. Gözler sabah ilk gördüğünde doğal ışık almazsa beyin hala gece devam ediyor sanır. Yapman gereken basit. Uyanır uyanmaz perdeleri aç. Güne biraz gün ışığıyla başla. Birkaç dakika cam önünde oturmak bile işe yarar. D vitamini, magnezyum, B on iki eksikliği hepsi kronik yorgunluk hissine yol açabilir. Eğer sürekli halsiz uyanıyorsan bir kan testi yaptırmak iyi bir fikir olabilir. Yani sabah yorgun kalkmak kader değil. Birkaç küçük değişiklikle her güne daha enerjik ve zinde başlayabilirsin. Senin en çok zorlandığın sabah alışkanlığı ne? Yorumlara yaz.